Şimdi dostlar burası 3. yaşını bitirdi, doğru mu? Şu anda 4. yaprağını açacak bahçemizde. Budamasını yapacağız. Biraz sert budayacağız. Neler yapıyoruz bir beraberce görelim. Necip başla şuradan. Şimdi onu alıyorsun. Evet, bunu nereden alacağız? Şuradan alırsak şu göz dışarıya doğru şöyle uzamış olur. Biraz daha yukarıdan. Ha, şu şöyle açılacak. Böyle istiyoruz. Yani şunu ne yapıyoruz? Şimdi birisi biraz daha yukarı çıkalım. Şuradan mı alalım?
Şurada bir tane var.
Şuradaki gözden dışarı alsın. Şuradan al şurayı. Şimdi ana gövdeleri oluşturuyoruz. Ana dalları oluşturduğumuz için ne yapıyoruz? Şu, sen devam et Necip. Şimdi burada lider bırakmamız lazım ama lideri biraz kaçırmışlar geçen sene. Ama her halükarda yine birisinin şunun lider olması lazım. Şu lider olacak şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Gel sen de Selim, gel şuradan başla. Selim. Şimdi şunun dışarıya açılmasını istiyoruz. Aslında şu lidere gitmiş. Yine de bunu lider yapabiliriz. Şunu kes şuradan. Şunu kes şuradan. O gitsin o tarafa. Kessin. Onu biraz daha yukarıdan mı? Oradan al. Tamam tamam, al onu da. Şimdi liderin kafasını kes. Fakat içeriye dönük bir gözün üzerinden keseceksin. Evet, ha, o bir yukarısı oradan. Oradan onu kes. Gelin şimdi şunları nereden alıyoruz? Şunu şuradan alsak. Bu bu tarafa gelir. Şöyle gelecek. Şunda ne yapalım? Biraz şöyle kenara kaydıralım. Şuradan kes. O da o tarafa doğru biraz daha yukarı. Ha. Evet arkadaşlar biz bu şekilde şunu ne yapıyorsun Necip?
Şunu şurada alsak.
Bak şu taraf boş. Şu taraf boş. Şuradan kes. Şu işaretlediğim yerden bak. Şuradan kes.
Şuradan.
Şu üstünden biraz daha yukarı. Şu aşağı in. Şurası ha. Kes oradan. Şimdi arkadaşlar ağacımızın büyümesi için müsait hale getirdik. Bunun yanı sıra içerisinde bir sürü ufak tefek kaldı. Bunları kesmedik. Bunlar Halit abinin haçlığı olacak. Bunlar Halit abiye ceviz olacak. Dubai'de yiyecek. Ondan sonra şimdi şuna geçelim arkadaşlar. Şimdi bir kişi aşağıdan makasla altı dolanacak, bir kişi yukarıyı kesecek. Hadi başla Necip. Gel şuradan mı başlarsın, oradan mı başlıyorsun? Şöyle çatalları asla bırakmıyoruz zaten. Tamam. Gel şunu nereden? Bak şuradan aldık. Şunu ne yapıyorsun? Sen yukarı, sen karışma aşağının içine. Şuradan al. Al oradan. Ağacımızın geniş açılmasını istiyoruz arkadaşlar. Bak kendini gösteriyor zaten, değil mi? Bir süre sonra baktığın zaman aynı şeyi göreceksin. Aynı yeri göreceksin. Ha?
Evet. Bak yeri görüyorsun değil mi? Aynı noktayı gösteriyor zaten. Ağaç sana bir süre sonra kendisi gösterecek nereye yapmak istediğini. Bak. Ama bunun lideri kaymış. Mecbur lideri bu tarafa doğru çekeceksiniz arkadaşlar. Şunu al istersen. Şunu tamamen al. Çünkü lidere rakip olmasın. Bunu daha sonra Selim şuradan bağlayacaksın. Şuradan bağlayacaksın. Diğer ağacın köküne. Şurasına bir kuşak buraya, bir kuşak oraya. Diğerlerinde yaptığımız gibi. Onu biraz bu tarafa çekeceksin. Onun ikizini böl. İkizini al. Hangisini alacaksın?
Şunu alacağım. Yok bunu.
Heh, al. Bunu da şuradan mı kes? Şuradan kes Necip.
Selim aslında.
Şuradan al. Ha sen Selim alacaksın. Tamam. Şunlardan birini al. Hangisini alacaksın? Şunu, onu kes. Ha. Açısını güzel ayarla. Gel buradan al istersen. O olmadı. Şey ver. Dur. Dur, dur, dur.
Tamam.
Evet, onu nereden keseceksin?
Bunu şuradan kesecek arkadaşlar.
Şuradan bu tarafa mı gelsin istiyorsun?
Aynen. Çünkü yok orada.
Şurası boş. Şunun üzerinde kes.
Şurada.
Heh. Necip tepesini, ha Selim mi alacak onu? Tamam.
Tamam mı?
Evet, evet, kes onu da. Şimdi onun tepesini kesiyoruz. Tepesini keserken o tarafa dönük bir gözün üzerinden kesiyorsun. Bak bir altına gel, bir altına in, bir daha in. Tam orada bak şu göz var ya, sen göremiyorsun belki.
Tamam. Şuradan kesiyorum.
Hah, evet. Çek. Tamam. Şimdi bu aradaki ufak dallara karışmıyoruz. Bakın bunların hepsinde oluşacak meyveleri bu sene alacağız. Bu meyveleri alacağız. Bu dallara karışmıyoruz. Şuralardan da ağacımız büyüyecek. İnşallah bu sene bir kat daha artacak eğer güzel besleme yaparsak. Geçen sene bir su problemi yaşamıştık burada. Bu sene onu yaşamayacağız inşallah. Evet dostlar. Lider hangisi?
Lider mi?
Şu.
Lider bu.
Şu. Evet. Şimdi ne yapıyoruz? Şunu şuradan aradan dışarı gelsin. Onun üstünden kes.
Tamam mı?
Evet. Kes.
Ondan sonra şunu nereden alacağız? Şuradan alalım. Bak şuradan alalım. O da o araya gelsin. Buradan alırsak bu böyle uzayacak. Biraz daha aşağı indir. Az bir şey aşağı indir. Tamam. Kes. Şimdi şunu nereden keseceksin? Şöyle burada bir boşluk var. O boşluğa gelsin. Şu göz güzel bak. Şu gözün üstünden kes.
Biraz aşağı.
Tamam. Heh. Onu da kestik. Necip aşağıları sen dolaşıyorsun herhalde.
Şimdi
Tamam. Onun birini keseceksin. Ha. İkizlere hayat yok. İkizlerden birisi. Evet. Şimdi aşağıdan yukarıya doğru gidiyoruz. Şimdi şu bu tarafa gelecek. O zaman burada bir boşluğumuz var. Şuradan kesersen şu da bu taraftaki boşluğu dolduracak. Yani ağacın her tarafının dolmasını istiyoruz. Şöyle gelmesi için oradan keseceksin. Bak şu göz kendini gösteriyor zaten. Aç makasın ağzını. Arkadaşlar bir süre sonra ağaç size yol gösterecektir. Hangisini kesmeniz gerektiğini gösterecektir. Yeter ki severek yapın bu işi.
şunu da
Bak şuradan keseceksin. Aynı yeri düşündük değil mi Selim?
aynen.
Yani. Ha, bazı arkadaşlar diyebilir ya ben olsam şunu keserdim, eyvallah. Sen olsan onu keserdin. Doğrusu da odur sana göre. Çünkü budamada tek doğru diye bir şey yok. Ben olsam şunu keserdim. Necip sen ne dersin? Şu ağaçta ben bunu bırakırdım, sen.
Şuradan keselim ya.
Aynı değil mi? Biraz aşağı, biraz aşağı in. Tamam.
Orada tamam göz varmış.
Şu bıraktığım gözü tamam al. Daha sert de girilebilir ama biz beslemeyle onu zaten sağlayacağız inşallah. Bu sene su sorunumuz yok dedi Tarık Bey. Biraz yukarı çık. Şu gözü bırakacağız.
Şuradan.
Biraz yukarı yukarı. Tamam. Şimdi o yukarıda o tarafa doğru bakan bir gözün üstünden keseceksin. Onu kolla. Evet. Şimdi arkadaşlar burada yaptığımız işlemi görüyor musunuz? Bu arada bunu da göstermiş olalım. Lala Tarık yakından şunu gösterirsen bunu biraz daha aşağı koyacağız Selim.
Tamam.
Normalde şuraya bağlayacağız.
Oraya bağlamıştık ki biraz kaymış orada.
Kaymış mı? Bir kuşakla bir kuşak bağlıyoruz. Daha sonra buna normal çamaşır ipiyle ağacımızı düzeltiyoruz. Şimdi bunlar da daha sonra şey de yapacağız. Çentik açma işlemi yapacağız bunlarda. Şimdilik ona karışmıyoruz. Yoksa şu aşağılarda dal almak için, buralardan dal almak için çentik açacağız. Evet.
Şu anda icra sende. Bunu biraz sert girmemiz lazım ki. Hatta şöyle biraz daha sert girelim.
Hocam şunu da şuradan
Şimdi şunu da buradan keseceğim. Bu uzasın diye. Şunu da sert gireceğiz. Şimdi liderimiz hangisi? Şu.
lider bu.
Tamam. Şunu nereden?
Şunu şuradan.
Oradan o gözü bırak.
Tamam.
Şu göz kalsın, üstünden kes veya şunun üzerinden kes. Tamam, oradan kes. Hatta burada şöyle bir şey yapacağız. Şuradan Necip makası bir getirir misin?
Dur dur dur.
Onunla keser misin? Tamam. Şimdi bunu niye böyle yaptık? Şu dala güç vereceğiz. Buradan ana dalı buradan oluşturacak. Çok yukarı kaçmasın diye. Şunu da bir yerden keselim, şuradan bir yerden. Şu veya şu. Şunu yaparsak daha gevşek gider.
Bir dakika hocam. Tamam.
Şu göz kalsın. Şu gözün üzerinden. Evet, kes onu. Şimdi bir de lideri şöyle bu tarafa gelecek şekilde bir 30 santim kadar kes. Evet, şimdi burada Lala bak gel yakından bir çek, yakından bir çek şunu. Ağacın yapısının oluşmasında şu problem çıkartacak. O yüzden bunu buradan kesiyoruz. Yani ağacın şeklini güzelleştireceğiz. Şimdi bu ana dal olacak. Şu aradaki ufaklar zaten olduğu gibi kalacak. Meyve dalı olarak kalacak. O yüzden onlara çok karışmadan birer tane kendimize dal olarak seçeceğimiz dallarda operasyon yapacağız.
Şunu da keseyim şuradan hocam.
Hangisini lider bırakıyorsun? Onu lider bırakacaksın.
Lider burada. Bunu da alacağız.
Lider orada da o kaçmış. O liderliği kalmamış onu.
Lider burada. O zaman lider bu olacak.
Şunu çekerek lider yapmaya çalışacaksın ama bu kaçmış. Yani onu lider yapamazsın. Mecbur şunu lider bırakacaksın. Şunu lider bırakacağız. Şuna şuradan bir operasyon çek. Şuradan bir kes şunu. Şunu şuradan kes. Evet. Necip bunu nasıl keseceğiz? Şuradan mı uçuracaksın? Gel.
Yok, bu daha güzel keselim.
Ondan kesemezsin diye. Onu kesmez şey.
Tamam.
Bakın arkadaşlar, acımak yok. Yani ağacın şekli kaymış. Şunu iptal edeceğiz. Tabii bu arada bahçe sahibinin biraz canı yanıyor ama ne yapalım? Geçen seneden bu icraat tam yapılsaydı. Evet, koca dalı aldık ama ağacımıza şekil vermiş olduk. Evet, şimdi onun enerjisi buraya gelecek ve aşağı yukarı şu dalı verebiliriz mesela. Heh. Onları ne yapıyorsun Selim? Hep beni bekleme.
Bunu hocam
Belli bak şu göz, şu göz görüyorsun. Bak şu göz, şu.
şurada da bir güzel.
Yok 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 şu.
Tamam.
Şunun açısı daha güzel bak.
Kesiyorum o zaman abi.
Kes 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 kes. Evet, bundan ne tarafa verelim? Bak bu yukarıdaki şu göz çok güzel.
Tamam.
Bunun üstünden kes.
Tamam, orada keser.
Liderin de tepesini al. Dostlar, bir kuşa benzedi mi?
Neyse işte.
Hani Nasrettin Hoca leyleğin gagasını falan kesmiş, bacaklarını kesmiş. Yani şimdi bir kuşa benzedim demiş. Biz de bir kuşa benzetiyoruz gibi. Bakın şu artık çok içeri girmiş. O yüzden bunu mecbur kesiyoruz. Evet. Şimdi burada geçen sene kesim yapılmış ama susuzluktan dolayı yeterince dallanamamış. Bu sene o zaman ne yapıyoruz? Bir daha tahrik edeceğiz ki büyüsün. İçerideki küçük dallara karışmıyoruz. Onlar meyve verecekler. Biz şeyi tahrik edeceğiz. İçeriye giren şu küçükleri temizliyorlar bazıları. Ben temizlemiyorum arkadaşlar. Yani ben temizlemiyorum çünkü bunlar meyveyi verdikten sonra kendiliğinden kuruyup gidecek. Şimdi bunu buradan kesmemiz lazım.
Evet, tamam.
Bu yanlış bir sürgün. Buradan çıkacak dal şimdi şuradan gelecek, büyüyecek. O güzel. Onu daha oradan da kesebilirsin. Tamam. Meyve gözü için bırakıyorsun. Liderimiz şu. Lider o da. Şimdi şunu böyle kestik ya, bu lideri zorlayacak. Bu lideri zorlamasın diye bunu şuradan kesersek şu dal bu aradaki boşluğu doldurur. Şuradan kes bunu. Heh. Şimdi lidere rakip olmaz. Evet, onu nereden kesiyorsun?
Şuradan da şuradan.
Bak şu göz güzel. Şu gözün üstünden.
Tamam.
Niye öyle yaptık? Şu tarafa doğru açılsın diye.
Kes. Bir tane kaldı. Şunu zaten almamız gerekiyor. Şu yanlış çıkmış bir göz. Evet. Bunu da şuradan alırsak güçlü bir sürgün alırız. Şöyle bir sürgün elde ederiz inşallah. Şunun da tepesini şuradan keselim.
Selim.
Şuradan kes.
Alo.
Telefonuna sonra bak Selim.
Selamünaleyküm.
Selim telefonuna sonra bak kardeş ya.
Tamam. Bir dakika.
Yenge mi arıyor bu? Bu şekilde esas duruşta durduğuna göre yenge arıyor herhalde.
Şunları alayım.
Yok yok, onu alırsan 4-6 tane meyveden olacaksın.
Şu dallar lidere zorlamaz mı bu?
Yok, onlar lidere karışamaz. Lidere rakip olabilecek şu vardı.
Kalın.
O da gitti zaten.
Evet.
Tut. Evet Lala, epey çektik değil mi? Bırakalım mı? Şunu da keselim, öyle bırakalım. Yani millete örnek olsun diye daha fazla ağaç kesmeye çalışıyorum. Evet, ne yaptık? Şuradan alıyoruz şunu. Bu Dubai'lilerin, bu Afganların telefonları hiç durmuyor maşallah ya. Ne çok konuşuyorsunuz abi siz ya.
Ticaret abi.
Ha?
Ticaret. <laughs>
Ticaret mi, ziyaret mi? Bilmiyorum ki.
Şu liderin şunu alsan daha güzel olmaz mı? Bunu bıraksam bunu alsam.
Ha?
Düz gitmiş.
Hangisini istersen onu. Evet, düz gideni bırakacaksın.
Bu düz gitmiş.
Tamam. Necip kafana gelmesin. Şunun ikizini almaya lüzum var mı? Yok. İkize lüzum yok. Çünkü biz bunu daha açılı bir yerden nereye doğru gitmesini istiyoruz. Şu nasıl?
O da güzel, alttaki de güzel.
Bu güzel.
Yok, alttaki gelir bundan karışır.
Tamam o zaman. Şuradan kesiyoruz.
Heh.
Tamam mı?
Kes. Kes. Liderin üstünden bu tarafa gelen bir tanesini bırak.
Şuraya kadar zaten kurumuş o. Kurumuş gibi gözüküyor.
Heh, oradan kes.
Biraz üstten.
Tamam tamam, burası iyi. Evet. Şimdi bunlar iç içe girmiş. Şunu ileride keseceksin ama nedir? Bir sene sonra keseceksin.
Bu dursun.
Şu anda meyvesi var. O yüzden meyveden dolayı şu anda kesmiyoruz. Sonra keseceğiz. Bunu nereden verirsek nereye gider diye düşünüyorum. Hala tam kafama göre bir yer bulamadım. Çünkü ara dal mecbur bunu keseceğiz.
Şurada boş o taraf.
Yani bak Lala, gel yakından şunun içerisini bir çek. Gel yakından içerisini bir çek. Şurası dolu dolu ve ben buradan hiçbir tane dal almadım. Görüyor musunuz arkadaşlar?
Buradaki ufak dallardan hiçbirini almadım. Şimdi ben şunu şuradan alacağım seneye. Şu dal uzayacak. Şu dal uzadıktan sonra seneye belki bunu buradan alacağım. Çünkü seneye meyve verecek dallarım olacak. Şu anda bunun üzerinde olacak. İşte yani birkaç yüz tane meyveyi iptal etmemek için içini hiç temizlemiyorum. Birkaç sene sonra bunun içerisinde büyük uygunsuz olan dalları alacağım. Şunu mesela alacaksın belki. Şuradan dal çıkacak, devam edecek. Yani o yüzden bu şekilde içerideki ufak tefeklere bakmayın. Bizi ilgilendiren asıl şu dal, şu dal, şu, şu, şu ve şunlar. Yani bunlar bizi ilgilendiriyor ve buradan vereceği yeni dallarımız olacak. O dallar bizi ilgilendiriyor. Evet dostlar, bugün de Edirne Uzunköprü'den, bizim Dubai'li arkadaşların bahçesinden, Afganların bahçesinden bir şeyler yaptık. İnşallah beğenmişsinizdir. Hoşça kalın.